Osmanlı Devleti'nin kültürü ve medeniyetinin ikinci videosundayız arkadaşlar. Şehzadeler yedi yaşında eğitime başlar, on iki yaşında sancağa gönderirlerdi arkadaşlar. Bu belli bir süre devam edecekti Osmanlı Devleti'nde. Lalalar vardı arkadaşlar. on iki yaşından itibaren onların eğitiminden sorumlu kişiler vardı. Lalalar arkadaşlar. Bunları biliyoruz devlet yönetiminde iyi hale gelebilmesi için şehzadelerin. Özellikle bazı sancaklar var arkadaşlar. İşte Manisa değil mi? Gibi Amasya, bunları bilmemiz gerekecek. Bitanya, Bitinya diye bir kavram var arkadaşlar. Kocaeli, Sakarya, Bilecik, Bursa, İznik, Düzce, Yalova, o bölgeye biz Bitinya diyoruz arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin kuruluş yer dönemi. Kuruluş dönemi başkentlerimiz Karacahisar olmuş arkadaşlar. En eskisinden en yeniye doğru. Karacahisar, Bilecik, İznik, Bursa ve Edirne arkadaşlar. Buraya da dikkat ediyoruz. Yükselmeden yıkılışa kadar arkadaşlar, yıkılış dönemine kadar İstanbul başkentlik yapmıştır. İstanbul'un bir diğer adı İstanbul, Payitaht, Dersaadet gibi kavramları vardır arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. İstanbul'daki görevler Boğazlar, Kaptanı Derya, Adalet, Taht Kadısı, Güvenlik, Yeniçeri Ağası, İmar, Mimarbaşı arkadaşlar. Mimar Sinan örnek olarak verilebilir. Belediye işlerinden Şehremini sorumluyken genel işlerden Sadrazam sorumludur arkadaşlar. Önemli olduğunu söyleyebiliriz. Hükümdarın görevlerine bir bakalım. Herhangi bir konuda yazılı emir verebilir. Biz buna ferman diyeceğiz. Yazılı beyan, Hatt-ı Hümayun. Mesela Gülhane Hatt-ı Hümayun. Buraya bilelim. Tanzimat Fermanı'nı açıklamıştı bildiğiniz üzere Gülhane Parkı'nda. bin sekiz yüz otuz dokuz yılında arkadaşlar. Herhangi bir şeyi yasaklar, yasakname, herhangi bir memurun malına el koyabilir, müsaade edeceğiz biz buna. Herhangi bir devşirmeyi öldürebilir, kulluk hakkı. Herhangi bir memuru görevden atar veya alabilir, beratname. Haksızlığı giderir arkadaşlar, adaleti sağlar, adaletname. Himayesini alabilir, anamname diyeceğiz. Sefere e, çıkan son padişahımız üçüncü Selim arkadaşlar. Bundan sonraki padişahlarımız sefere çıkmamışlardır. Divan-ı Hümayun'a başkanlık eder. Fatih'e kadar arkadaşlar. Fatih'ten sonra Sadrazam başkanlık edecek.